Do you feel the vibes?
Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Yusuf Anıl var ve Brawl Stars oynayacağız.
Merhabalar.
<laughs> Evet arkadaşlar. Discord'dan işte <laughs> Discord'dan değil, Discord'da yapamadık. Yusuf Anıl'ın sesi kötü geldi.
Arkadaşlar, bu bir gizli uygulamadır.
<laughs> Evet.
Kimseye söyleyemeyin.
Evet arkadaşlar.
Kesinlikle ipucu vereceğim. Herkesin online derse girdiği bir uygulamadır kesinlikle.
Eba T V.
<laughs> Bunu ben izlemiyorum.
Evet arkadaşlar. Bayağıdır video gelmiyordu. <laughs> Bu arada stokta bir videom daha var. Yani Yiğit diye biriyle çektik. Hatta göstereyim. Kulüpte bakın şu Yiğit. Bu videoyu önce atacağım. Ondan sonra işte atarım. Evet arkadaşlar.
Şu futbol futbol eğitimi.
He aynen o.
Oğlum onunla görü nasıl görüştünüz?
Yok, onunla görüşmeden çektik direkt. Hadi başla.
Oğlum Arda o kim biliyor musun?
Kim o?
Benim köydeki kuzenim.
<laughs> Harbi mi lan?
Vallahi.
<laughs> Yok lan. <laughs> Tamam kanka, hazır çek.
Hadi başlayalım.
Oğlum harbi mi lan?
Ya yemin ederim diyorum bak.
Yok lan.
Çocuk hesabı benim yanımda açtı lan.
Oğlum hayvan gibi kasmış lan. Bana yazıyordu. Onu onda Leon falan da var lan.
Ha kanka çıkardım Allah belanı.
Takipçinim dedi lan. Abarttı ama. <laughs>
Şuş. Tanımıyordur kanka.
Evet arkadaşlar. <clears throat>
E Arda nasılsın? Nasıl gidiyor hayat? Evet arkadaşlar size sormalı nasıl gidiyor?
Aynen arkadaşlar. Oğlum Discord'dan mesaj geliyor lan. Evet, birinci golümüzü Rosa attı. Rosa. At Rosa. Ha ben at. Allah gitmedi lan.
Evet arkadaşlar hızlıca birinci maçımızı tamamladık.
Aynen, Yusuf Anıl'ın görevi varmış. Aa benim de varmış lan. <laughs>
Arkadaşlar Arda dedi ki üç yüz abonede facecam açacağım dedi.
<laughs> Sallama lan. <laughs> Kanka facecam'i sen niye bu kadar takıyorsun?
Kanka facecam adamdır, gerisi yalan.
Oğlum zaten benim kalan kanal elli abone olmuyor. üç yüz mü olacak lan? <laughs>
Yo o zaman elli, ben elli abone var diyordum senin. Arkadaşlar
Benim eski kanalım elli verdim.
yetmiş abone olunca da facecam açıyormuş. Yani öyle dedi.
Lan beni bilmeyen mi var lan? <laughs> Beni zaten arkadaşlarım takip ediyor. Kim takip ediyor ki? <laughs> Aga be.
Kırsana kanka şu önü.
Kırdım kanka, sen rahat ol. Ah. Allah belanı Yusuf Anıl.
Lan!
Bir de atabilsen. <laughs>
<laughs> Ne yapıyorum oğlum? Önümde adam var. Yani
Arkadaşlar bu arada önceki videoda Yusuf Anıl'ın kuzeniyle yani <laughs> video çektiğimiz videoda yani sunucu açalım mı Discord'da, bir de şey demiştim. Hmm, heh, Nono Live'da canlı yayın açalım mı demiştim. Evet, bu ben şey daha paylaşmadım yani videoyu.
ki
İşte bu videoda da söyleyeyim dedim. Açalım mı arkadaşlar yani?
aslında yayın güzel olur ya böyle ikimiz de.
Evet, alevli konsoldan kopya çektim bu arada arkadaşlar. Oğlum Frank yargıda attı lan. <clears throat>
Bir de Skylock.
Bir de Skylock zaten o Frank lan.
Arkadaşlar bu arada ben kendimi tanıtayım hemen. Ben öncelerde Arda ile birlikte, hatta Can Berat vardı.
<laughs>
Arda vardı, ben de vardım. Arkadaşlar benim telefonumda sorun çıktığı için videoda ben olamamıştım.
Aga be.
Can Berat sinirden telefonu kırmıştı.
<laughs> Arkadaşlar o gün şarjı yoktu yani, kutu açılımı yok lan, o değildi. Jumbo ile bizim iki videomuz falan var.
Kimin şarjı yoktu lan? Kimin şarjı yoktu?
Senin telefonunun şarjı yoktu ya lan.
Yok kanka benimki vardı. Benim Android yeni başladı hatırlamıyor musun?
He, yeni almıştın telefonu.
Yeni mi almıştım?
Oğlum yeni almamış mıydın lan? Ne bileyim, hatırlamıyorum lan o günleri.
Beleş kill oğlum işte. Bari Arda yani trick shot atsaydın kanka, kale boş.
Evet. Gördüğünüz gibi Discord'dan mesajlar geliyor. <laughs>
Discord, Discord.
Yeni bir sunucuya katıldım da arkadaşlar. Growtopia sunucusu. Punishers G T diye bir kanal var. <clears throat>
Kanka ben de aslında Discord'dan şeye katılabilirim. Niye katılamadım?
Ben bir sunucu açayım.
Çüş kafama yedim.
İsterlerse arkadaşlar onlara da paylaşayım linkini. Onlar da gelsinler işte. Sonra orada Among Us toplu falan filan öyle şeyler oynayabiliriz yani.
Evet aslında olabilir. Among Us olmaz ya, ben sildim Among Us'u, bir daha yüklemem. Hıyarım oldu.
Oğlum sen bana Among Us Among Us'ta girdi yalvarmıyor muydun lan? Allah belanı zaten atamadım.
Arda bot öğlenin de ne bileyim yani ya kanka.
Hmm. Evet.
Yani Tarık öğlenin de ne bileyim kanka yani.
Ne lan? Ölemez mi bir insan? Aga be. Dur bakalım. Evet arkadaşlar, çektiğimiz video bu. O videoyu da paylaşmadım ve paylaşacağım. Oğlum Yusuf Anıl'ın kuzeni çıktı lan. <laughs>
<laughs>
Gelmiş diyor ki merhaba kanalına abone oldum. Video çekiyor mu şu an dedi. Ben de dedim ki yok, çekeyim mi dedim. Sonra çek dedi.
Oğlum bir şey diyeceğim, o senin kanalını nereden biliyor lan?
Oğlum katıldırtmışsın işte. Sonra da öğrenmiş.
Oğlum ben vallahi demedim, yemin ederim demedim.
O zaman senden gelmiştir. Helal be. Kır lan önü de. Hadi lan.
Ha kanka şey dedin ya sen kulüp tanımında. YouTube Ardakk Oyunda'ya abone olun dedin ya kanka.
Hayır oğlum, kulübe sen katıltırtma. Katıltır ya katıltırtmadın mı? <laughs> Konuşamadım.
Lan oğlum hareket edemiyorum. Biri beni banladı.
Aynen kanka. Seni de P U B G'nin partneri Vuzi. <laughs> Hı hı. Oğlum
Ya hareket edemiyorum ya, yemin ederim hareket edemiyorum.
Discord'dan mesajlar geldiği için oynayamadım arkadaşlar.
Lanet olası ulti atamadım.
Oha lan.
O nasıl benim içimden geçti?
Lan içinden geçmedi lan.
Yeter lan.
<laughs>
Hmm. Tamam, bitti. Şimdi bu arada arkadaşlar ben otuz dokuzuncu Brawl Pass'e geldim. Ya otuz dokuzuncu demişim. Şimdi otuz yedideyim. Bir maç daha kazandıktan sonra şey beş yüzlük jeton alacağım ve otuz sekiz yapacağım. Şu an otuz yedideyim.
<laughs> Oğlum benimki daha on altı lan, çok düşük. Bu arada arkadaşlar bu yan hesabım. Önceki Ardakk sıfır altı yirmi beş ban yedi de. İllegal işlerden dolayı. <laughs>
Arkadaşlar bütün kutuları, yani tam tamına şu an yirmi dokuz kutu var. Bütün kutuları sizle birlikte açacağız.
Aynen. Ben açacağım yani videoda. Bakın hesap da bende var zaten. Yusuf Anıl'la da konuşmada olacağız. İnşallah Yusuf Anıl'a efsanevi çıkaracağız. Evet, şu anda kulaklık takanların ruhuna ne demek istiyoruz?
Hadi hazır çek de son maçımızda oynayak ya.
Aynen. Bu arada arkadaşlar
Arkadaşlar ben Arda'nın facecam'ini açacağım. Siz merak etmeyin.
ya facecam nasıl açacağım Allah Allah.
Kanka onun uygulaması var ya. Ne gerek var?
Lan benim de var zaten.
Bak adam adam Buzi, Buzi tarafından ban yedi, gördün mü? Benim gibi oldu. Oğlum adam yargıda attı la.
O benim lan Allah Allah. <laughs> Bak bak ulti bana basacak. Heh.
Oğlum ortalık karıştı lan. Bak gol yemediysek ben neyim?
Ulan yardım et. Zaten yemedik ya, yemedik Yusuf Anıl. <laughs> Allah Allah. Oğlum o net goldü. Arkadaşlar bu arada videoda test etmedik de yani. <laughs> Videodayken atmıyorlar Discord'da mesaj. Ama videodayken işte Allah belanı konuşamadım. Neyse ya boşver. <laughs> Evet, kaç dakika oldu?
Arkadaşlar bir şimdi sizinle birlikte açalım mı kutuyu? Kutuları.
Hayır lan, bu videoda olmaz.
Çünkü arkadaşlar şimdi arkadaşlar yeni ya bir görevim var, bir görevim daha var. Arda arkadaşımız açarsa çift hesaplaşma.
Hazırımızı çektik.
Ben yeni karakterimle oynamak istiyorum. T-Rex, T
Arkadaşlar bu arada biz her sezon geldiğinde kutu açılımı yapmaya çalışacağız yani Yusuf Anıl'la.
Siz merak etmeyin. Allah Allah'tan bir şey olmazsa, yani yasaklarda gelmezse, yani bize telefon yasağı.
<laughs>
Çünkü arkadaşlar online dersten dolayı biliyorsunuz herkesin notu İnşallah iyidir. Bizimki, bizimki attığım emoji kadar kötü.
<laughs>
Ya yeter lan, dönme zamanı geldi. Yan yan virajı. Allah. Ne oldu lan? Arda şu an saklanıyor biliyorsunuz diye Arda'nın tek yaptığı şey saklanmak.
Lan sallama lan, gel V S.
Ben burada dokuz Leon'a dalayım. Ben burada Leon'u...
Arkadaşlar şu an Yusuf Anıl'la V S atacağım. Kim yenecek? Mor Cennet Piper.
Tamam ben Yiğit'in hesabına geçerim, yaparız o. Sıkıntı yok.
Tamam. Video az uzayabilir. Hadi lan dal lan.
Oğlum biz dalmayak da ne yapalım Arda?
Öleceğim lan.
Oğlum beni alırlarsa biteriz biliyorsun değil mi kanka? Senin ulti doldurman an meselesi.
Hmm.
Ulti doldurup Rosa'ya git. Kanka şimdi gitme, bekle.
Hı.
Aynı anda dalacağız kanka, tamam mı Rosa'ya? Ultiyle.
Dur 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 dur. Benim ultimin dolmasına gıdım kaldı. Heh, doldu. üç.
Dur dur dur.
Dal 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 dal.
Dur oğlum.
üç.
Bir, iki, üç.
Adamın içinden geçtik lan. Adamın suyu çıktı.
Adam şu an var ya küfür ediyor.
Ne alaka lan, abartma.
Tamam hazır çek, direkt hazır çek. Hadi hadi hadi.
Aa dur lan, V S atacak. Allah belanı.
Bekle bekle. İki maç kazanak ondan sonra V S. Kanka kaç dakika oldu video? Biraz uzun olmuş olabilir, çok özür dilerim.
Durun arkadaşlar, biz V S atarken devam ettireceğiz. Hoşçakalın ve bay bay. Evet arkadaşlar, Yusuf Anıl'ın görevini de bitirdik ve V S'ye geldik. <laughs>
Tekrardan merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Surge versus Surge dedim. Korktu tabii dedi.
O Mor Cennet'te olur mu? Neyse ya. Hadi gel.
Bundan sonra savaş topunda Surge versus Surge.
<laughs> Şu an Yusuf Anıl'a bir şey oldu da arkadaşlar. Lan aga dolmuyor. Aldım. Lan. Aldım. Lan nasıl ya? Seninki nasıl öne geçti?
Sıkmayı bırak. Sıkmayı bırak.
Kral.
Bu beni alır ha. Ben bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar oyunu. Aa. Ne oldu lan? Hah, bir yedi. Abi. Oğlum çok vurmaya başlamış lan Piper, bu ne? <laughs> Oto sıktım bir iki tane. Abi alıyor bu beni aga.
Oğlum full, full canım azken yapıyorum ha.
Oğlum bu beni alıyor arkadaşlar. Yusuf Anıl ben bıraktığım için oyunu iyi oynamaya başlamış.
Daha demin full oto sıktım biliyorsun değil mi kanka? Uy dur oto sıktım. Uy olmadı dur.
Oğlum ya. Hmm.
Ne? Oğlum o nasıl bir falso?
Oğlum hadi ya. Öf. Yenemiyorum. Nereye gitti lan? Yusuf Anıl bir yere gitti arkadaşlar. Evet, Yusuf Anıl bir yere gitti arkadaşlar. Neyse. Yendik. <laughs> Yendim mi Yusuf Anıl? Evet. Bir dakika, Yusuf Anıl gelince videomuz devam edecek. Evet arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna geliyoruz. Evet Yusuf Anıl.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki YouTube videosunda kutu açılımında sizlerle beraber olacağız.
Hoşça kalın ve bye.